Hoş, hocam izninizle hemen geliyorum. Abi? Abi ne oldu?
Serdar burada. Bunu getirdik.
Abi e, siz gidin bir şeyler için. Ben durumu kontrol eder size dönerim.
Burası iyi.
Abi hadi lütfen. Bayram abi. Hadi.
Titreme lan, titreme. Titreme, titreme. Şu insanlara bak. Esnaf çekinin, borcunun, harcının derdinde. Şoför sanıyor ki Allah bir tek trafiği dert vermiş. Kilo veremeyenler, yüzünü gerdirenler, baklavası olanlar, saçı dökülenler, aşk acısı çekenler, tuttuğu takım yenildi diye yatak döşek yatanlar. Bu dünyanın derdi çok komutanım. Biz de burada durmuş. Serdar Üsteğmen'in damarlarında hangi zehir akıyor? Onu bulmaya çalışıyoruz. Biz de burada durmuş. Serdar Üsteğmen'in şehit haberini kim verecek diye bekliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı koyun gibi bekliyoruz. Özür dilerim komutanım. Çayı da getiremedim.
O iyi. Doktor çıktı, durumu iyi. Hadi gelin. Hadi abi. Abi doktor geliyor.
Geçmiş olsun.
Sağ olun doktor bey.
Arkadaşınız hayatını birkaç dakikalık farka borçlu.
Durumu nasıl peki şimdi?
Doğrusu ilk başlarda biraz ağır bir tabloydu. Ama ilk tahminlerimiz ona toksik etki yaratacak bir kimyasal madde verildiği yönünde. Tabii içeriğinin ne olduğunu ileriki tetkiklerde göreceğiz.
Ya doktor bey gözünü seveyim. Serdar Üsteğmen ayağa kalkacak mı, iyileşecek mi? Sen onu deyiver bize.
İlk yirmi dört saat yoğun bakımda kalacak. Şimdilik şunu söyleyebilirim. Hayati tehlikeyi atlattı. Ama tabii söylediğim gibi dakika farkıyla. Acele etmeniz ve onu direkt buraya getirmeniz çok isabetli bir karar olmuş. Tekrar geçmiş olsun.
Eyvallah sağ ol. Ee, doktor bey şey, şey görebiliyor muyuz?
Yok, şu anda değil. Yoğun bakımda olduğu için göremezsiniz. Biz size haber verelim, olur mu?
Sağ olun hocam.
Eyvallah sağ olasın.
Allah razı olsun senden. Vallahi bak sağ olasın. Oh be oh. Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim. Oh komutanım.
Ha.
Kopuz Albay arasanız. Serdar Üsteğmen babasına bir haber etse. Sevinir belki.
Doğru söylüyorsun ya, haklısın. Yıldız telefonu versene.
Hadi bacım acele et hadi.
Çok şükür lan.
Aynen komutanım.
Gözün aydın Necati Bey. Serdar Üsteğmen kurtuldu.
Komutan, sen bana dünyayı bahşettin. Allah ne muradın varsa versin. Allah seni var etsin.
Lütfen. Bak bu deli bozuklar da onun silah arkadaşları. Serdar Üsteğmen'i kurtaran adamlar.
Kurban olurum ben size.
Gözünüze yaş değmesin size. Allah ananıza babanıza, memlekete millete bağışlasın. Adınızla var olun değil mi? Hep var olun siz. Var olun.
Hadi çocuklar. Tekrar gözünüz aydın.
Sağ ol. Komutan. Vebali boynuna. Bunu al. Almazsan beni üzersin.
Bakın, hayır alamam bunu. Ben bunu alamam.
Serdar'ın anası rahmetli aldıydı bunu bana. Biz ondan kaçıp evlendik. Ben ona yüz görümlü diye bir bilezik aldıydım. O da bulmuş, buluşturmuş. Elime tutuşturdu bunu. Bana dediydi ki, herif kısmısı tesbihsiz olmaz. Al bunu dedi.
Necati Bey, bakın alamam ben bunu gerçekten. Hem sizin için anısı varmış. O sizin elinizde daha güzel, daha kıymetli. Lütfen kabul edemem.
Biz buna muştuluk deriz. Sen bana müjdelerin en büyüğünü verdin. Oğlumu verdin. Vebali boynuna. Al bunu komutan.